Başlıyorum bu arada Row Assistance'ı, yani auto attack'ı anlatmaya. Şimdi bu overview'a geliyoruz arkadaşlar. Burada öncelikle Free Auto Attack Balance, yani ücretsiz ne kadar auto attack süremizin kaldığını gösteriyor. Büyük ihtimalle bu ilk gün olduğu için tam bilmiyoruz ama iki türlü auto attack edinebileceğiz. Bunlardan bir tanesi Magic Puppet Auto Attack, diğeri de Power Up. Power Up büyük ihtimalle mağazadan alınacak. Bunların kaç dakika kaldığını gösteren yer burası. Her gün saat 10'da sıfırlanıyormuş. Şu an için ilk hafta test süresince günde 5 saat, sonra günde 2 saat olarak ücretsiz auto attack'ımız olacak. Şimdi buradan pot setting, pot ayarlarına geliyoruz. Buraya HP potumuzu koyuyoruz. Buraya mana potumuzu koyuyoruz. Tikliyoruz kullanmak istiyorsak eğer. Yüzde kaçta HP bar yüzdesinin yüzde kaçta HP pot basması gerektiğini buraya yazıyoruz. Yüzde kaç manamız kaldığı zaman mana pot basmasını istediğimizi buradan ayarlıyoruz. Skill settings'e geliyoruz arkadaşlar. Burada normal atağa tıkladığımız zaman R atağını açmış oluyoruz. Şimdi skill'leri vurduktan sonra bakın burada görüyorsunuz, otomatik saldırı başlatıldı, otomatik saldırı sonlandırıldı. R skill'ini bütün skill'leri vurduktan sonra vuruyor. Şimdi ripostu da vuracak. Sonra bak gördünüz mü? Bir tane R vurdu. Bunu tiklerseniz eğer R vurur. Vurmasını istediğimiz skill'leri atak sekmesinden buraya yerleştiriyoruz. Kullanmasını istediğimiz support skill'leri de buraya yerleştiriyoruz. Sadece benim gördüğüm şu an çalışmayan bir şey recovery skill'imiz var mesela, Endurance. Bunu basmıyor. Balık basıyor mu bilmiyorum. Balığı deneyelim, basıyor mu? Balığı da atamıyoruz buraya. Şu an benim gördüğüm tek çalışmayan şey Warrior'ın recovery skill'i. İşte buraya bu arada arkadaşlar SC'de koyabiliyorsunuz. Mesela atak SC hani denemek için koyalım. Yani basılıymış zaten, o yüzden koymuyor. Ama SC'leri de buraya koyabiliyorsunuz. Onları da basıyor. Şimdi random skill'e tıkladığınız zaman random bir şekilde bu skill'leri atıyor. Sequential'a tıkladığınız zaman tek tek sizin koyduğunuz sırayla tıklıyor. Şimdi Battle Priest'ler için gereken şeyleri söylüyorum. Heal atmıyor diye bir sıkıntı olduğu söylenmiş. 100 defansı koy, çalışacak mı? Bakalım. Önce heal'ı söyleyeyim. Battle Priest'ler ya da Priest'ler heal skill'lerini ve debuff skill'lerini şu sekmeye yerleştiriyor. Buff skill'lerini alt sekmeye yerleştiriyor. Armor senin dediğin hangisi ya? Armor koy dediğin. 100 def dediğin ne o? Bu yok ki. Bu bende açık değil. Ha, koyuluyormuş lan. Koyuluyor bu arada. Bu da koyuluyor. Bunda sıkıntı yok. Sadece recovery'de sıkıntı var. Yani SC basmak istemeyen bunu da basabilir. Güzel. Bu da koyulabiliyormuş. Gameplay settings'de de repair item, bunun da hangisi olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Şu an büyük ihtimalle yok. İlerleyen zamanlarda olacak. Buraya geliyorsunuz. Burada cooking'de şu ratatouille, işte menemen, onion'lu, soğanlı menemen ve normal menemen. Bunlardan inventory'nizde olacak. Inventory'nizde bu olduğu zaman bunu tikliyorsunuz. Bunu tiklediğinizde RPR'si gelen item otomatik RPR yapacak. Burada Bir itemi RPR yapmamız gerektiği zaman town'a atsın mı atmasın mı onu işaretliyoruz. Eğer bu RPR kekimiz işte menemenimiz varsa bunu işaretlemeyebiliriz. <clears throat> İşte potunuz, adrenalin potunuz, normal potunuz bittiği zaman town'a atsın mı atmasın mı onu seçiyoruz. Ben bunu seçtim çünkü potum bittiği zaman atmasını istiyorum. Burada da arkadaşlar bu çok güzel bir özellik. Bunu kesinlikle deneyin. Çok güzel çalışıyor. Partidesiniz ve partinizde parti başkanı AFK, parti başkanı herkes işte auto atakla, row assistance'la çalışıyor. İşte partide mage var ve parti başkanı var. Parti başkanının arkadaşınız sizin klanınızda belirlediğiniz bir hashtag. Mesela sallıyorum, hashtag işaretini yapamadım bu arada. Nasıl yapılıyor lan bu? Bakayım. Heh, yaptım. Hashtag anlanı hashtag oyunex yazdım mesela. Hashtag oyunex yazdık abi. Şunu kapat. Şimdi parti başkanına PM atıyorsunuz. Hashtag oyunex yazıyorsunuz. Partide yer varsa otomatik olarak sizi partiye alıyor. İnanılmaz bir şey yani. Ya da işte partide mageniz var. Mage içinde şöyle yazalım. Ünlem Rise Online. Mageniz abi bu kodu belirliyor. Tamam mı? Sen Magen'e hashtag Rise Online diye PM atıyorsun. Aynı partidesin. Magen seni otomatik olarak çekiyor. İnanılmaz abi. Mükemmel. <laughs> Çok tatlı olmuş gerçekten. Yani senin klanında bir parti kuruluyor. Sen o parti başkanın oyuna bakmasa bile tak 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 partisine girebiliyorsun ve TP ettirebiliyorsun kendini. Her neyse, seçmek istediğimiz mobu arkadaşlar Z'ye basıp seçiyoruz. Seçtikten sonra Select'e basıyoruz. Buradan birkaç mob seçilebiliyor mu? Onu bilmiyorum. Hemen onu da deneyelim. Mesela deneyelim şuradan. Anam yapamadık. Deyince bu da travel distance. Yani attack range ne kadar mesafeye atak yapsın. Travel distance ne kadar mesafedeki yaratıkları range'ini alsın. Ayarlarımızı değiştirdikten sonra duruyoruz. Durduktan sonra apply diyoruz. Apply dedikten sonra tekrardan start diyoruz ve başlıyor. Rise Online World Assistance Auto Attack nasıl çalışır hep beraber izlemiş olduk. Bu videoyu da YouTube'a atacağım. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Motovloglara da bakmayı unutmayın. Teşekkürler.